Ufak boksörleri gördünüz, denizaltının şampiyonunu, peygamber devesi karidesini,
Peygamber devesi karides.
zehir saçan terörü gördünüz, felç edenlerin bir numarasını, mavi halkalı ahtapotu.
Mavi halkalı ahtapot.
Şimdi sırada heyecanla beklediğiniz o ana geldi. Bu iki katil karşılaştığında neler olacak? Berkeley Üniversitesi'ndeki araştırmacılar doğal ortamlarında karşılaşmaları durumunda neler olacağını gözlemlemek için bu iki avcıyı aynı akvaryuma koydular. İki ölümcül yırtıcı ve biri ölecek, diğeri de zafere ulaşacak. Karides hızla saklandığı yerden çıkıyor ve açık arayla birinci oluyor. Karides o kadar hızlı ve öfkeli ki ahtapotun onu ısırmaya fırsatı bile olmuyor. Araştırmacılar şampiyonun ahtapotunun zehrini nasıl hazmettiğini araştırmaya devam ediyor. Şimdilik kesin olarak bilinen şu ki küçük katiller içinde galip gelen peygamber devesi karidesi oluyor.